Genç, dinamik, hızlı, güvenilir, yenilikçi, saygıdeğer, atak, öncü, güler yüzlü, çağdaş. M N G Kargo'yu tanımlamak için kullanılabilecek bu sıfatlara daha onlarcası eklenebilir. Çünkü M N G Kargo sektöre merhaba deyişinin beşinci yılında engellenemez yükselişine yavaşlamaksızın devam ediyor. Sektörün üçüncü gücü olarak bronzla başladığımız yarışta kararlılıkla altına koşuyoruz. altmış beş şube ve yüz elli araçla çıktığımız bu yolda şu anda beş yüz yirmi iki şube, bin iki yüzün üstünde araç ve gurur kaynağımız sekiz kargo uçağıyla ilerliyoruz. Bu kadar kısa sürede bu kadar çok yol almış olmamızda bünyesinde bulunduğumuz M N G Holding'in tecrübesi ve gücü yanında beş bin beş yüzün üzerinde çalışanımızın değer biçilemeyecek katkıları yadsınamaz. Güler yüzlü ve kesin çözüm odaklı yaklaşımı M N G Kargo'nun kusursuz hizmet anlayışına artı değer katıyor. M N G Kargo, yenilikçi ve öncü ruhuyla getirdiği taptaze nefes sayesinde kargo sektöründe ülkenin kalite standartlarını yükseltiyor. İşte bu üstlendiğimiz misyonu vazgeçmeden sürdürmek M N G Kargo'yu altın madalyaya, pazar liderliğine taşıyacak olan ana arterdir. Türkiye'nin dört bir yanına uzanan, sınır tanımayan ulaştırma ağımızın kalitesinin altında yatan tek sebep, teslim aldığımız gönderiyi alıcısına en kısa zamanda iletme sorumluluğudur. Biz biliyoruz ki sorumluluğunu yerine getirmeden içi rahat etmeyen beş bin beş yüzü aşkın iş arkadaşımız sayesinde yükselişimiz engel tanımayacaktır. Bu dikkatli yaklaşımımızın getirdiği memnuniyetle Türkiye'nin bizi sektör liderliğinin altın madalyasıyla ödüllendireceğine inancımız tam. Beş yıldır sektörün hala en genç üyesi olarak bitmeyen bir enerjiyle çalışıyoruz. Hep birlikte büyüyor, hep birlikte kazanıyoruz. İnanıyoruz ki biz büyüdükçe sektör de büyüyecek, bu büyümeden Türkiye ekonomisi de yararlanacak. Sonuçta M N G Kargo sektörün şeref kürsüsünün birincilik basamağındaki yerini alacak. Çünkü M N G Kargo beş yıl önce üstüne aldığı öncü olma sorumluluğunu bir gün bile unutmadan çalışacak. Çünkü M N G Kargo Türkiye'yi taşıdığını unutmayacak. Çünkü M N G Kargo daima önde olacak.